Hindi Kuştur Dağları, mücahittir adları. Hindi Kuştur Dağları, mücahittir adları. Cihattır okulları, yıktılar tağutları. Cihattır okulları, yıktılar tağutları. O dağlarda, o dağlarda anlatırlar dünyaya. O dağlarda, o dağlarda anlatırlar dünyaya. Anlatırlar çağlara la ilahe illallah. Anlatırlar çağlara la ilahe illallah. Akabe'de elleri, Bedir'de kardeşleri. Akabe'de elleri, Bedir'de kardeşleri. Vuruşurlar, vuruşurlar, bulurlar cennetleri. Vuruşurlar, vuruşurlar, bulurlar cennetleri. Savaş bitmez, şehit bitmez, anlatırlar dünyaya. Savaş bitmez, şehit bitmez, anlatırlar çağlara. Anlatırlar çağlara la ilahe illallah. Anlatırlar çağlara la ilahe illallah.